Biraz daha böyle çok az daha sola çok az daha. Hayır, hayır.
Basın özgürdür, çeker.
Egzersiz için, yürüyüş için çok iyi oldu. Hele bu yürüyüş yolu benim için şahsım olarak çok iyi oldu. Eski geçen seneki gibi yoğunluk yok. Gördüğüm kadarıyla komşuların sokaklarında arabalar geçen sene göre bayağı yarı yarıya az. Yoğunluk az. Bu giriş kapılarının yanına hiç olmazsa iki üç kapıda birine ayak yıkamak için bir havuz, çeşme koymalarını çok önemli bir konu olduğunu düşünüyoruz.
Karasu'yu seviyoruz yani e, güzel bir havası var, temiz. Hava alabiliyoruz. İstanbul'dan sonra tabii ki burası cennet gibi geliyor. Güzel, seviyoruz Karasu'yu. Uzun senelerdir de yazları buradayız. Seviyoruz.
Beklentimizin çok altında. Yani geçtiğimiz bayramlara baktığınız zaman çok güzel değil. Zaten sezon işte Temmuz on beş oldu neredeyse, henüz kimse yok. Yani bunu tamamen ben ekonomiye bağlıyorum. O yüzden böyle sakin geçiyor bu sene.
Karasu'da esnaf olarak bu yoldan lütfen geçmeyelim. Motosiklette, A T V ile geçmeyelim. Duyarlı olalım. Biz ne kadar duyarlı olursak, biz ne kadar kurallara uyarsak onlar daha çok uyacaklardır. Ve bu yapılan bu projeye de daha çok saygılı olmamız lazım. Yalnız satışlarımızda bir e, sıkıntı var. Yani gelen müşterilerin alım gücü nakit olmadığı için, kredili olduğu için kredi olanağı durduruldu. Kredi vermiyorlar ve bu yüzden bir aydır, bir buçuk aydır satışlarımız çok durdu. E, yine şükürler olsun, tabii bir şeyler var. Karasu'ya yapılan bu güzellikler sayesinde gelen çok insan var. Talep de çok.
Evde oturmaktansa deniz kenarına gelip serinlemeyi tercih ettik. Ee, oğlum kumda oynamayı seviyor. Tatili buradayız. Bir on gün daha. İstanbul'dan geliyoruz ayrıca. İstanbul çok sıcak, nemli. O yüzden burada kalmayı tercih ediyoruz. Bakalım inşallah akrabalarımızla beraber, eşimizle, dostumuzla buradayız.
Ee, kumda oynamayı seviyorum. Ee, işim sanatla uğraşmak ve kumdan e, heykel yapmayı seviyorum. Aynı bunun gibi. Ee, kürekle en çok çukur kazmayı seviyorum.
Tatiller, iyi bayramlar.